İngilizce de biliyorsun. Yabancı
I call it night. Call it really the and call it night. The person in call.
Ne demek?
I don't speak thank you. I don't know and why.
Evet.
You and why. My name is Ramazan.
Ha, my name is Yes.
Yeah. You have it on the life.
Evet.
Dem Karton, es rappelt im Karton, es rappelt im Karton.
Evet, şimdi dolgumuz tamamlandı. Bir yüksekliğiniz var mı diye bakacağız. Bir kağıt sırtıracağım. Bunu tak tak bir ısıralım lütfen. Evet, ısıralım. Evet, tak tak yapalım.
Tak tak tak.
Hayır, siz dişlerinizle tak tak birbirine çarparak ısırmanız icap ediyor. Isırın lütfen. Aynen böyle. Tamam, açalım. Açalım. Açın beyefendi. Tamam, tekrar deneyelim. Şimdi dişlerinizi ısıracaksınız. Sağa sola hareket ettirin. Isırarak. Dişlerinizi ısırın. Evet, sağa sola gıcırdatın. Aynen böyle. Açalım şimdi. Tamam, bir kere daha deneyeceğiz. Açalım. Evet. Beyefendi.
Vursunlar kollarıma. Gidip de bir delilik yapabilirim. 5 yılın hasreti içimde büyüyor. Ben yarim o günde kıyabilirim. Dayanamam başkasıyla görürsen. Anam sen üzülme, onu sevdim ben. Deliye evet.
Ya değmez değmez. Gel bir yak bir sigara. Yak bir sigara. Elinle siper et, elinle. Elinle, iki elinle siper et.
Trakya'nın en güzel ilçelerinden illerini, ilçelerini barındıran bir Trakya'da en güzel ilçelerinden, illerinden birisi Trakya ve ilçeleri. En güzel ilçelerinden, illerinden birisi Trakya ve ilçeleri.
Okay,
Okay, concrete boy. Give me the key to the coupe and pull out.
Hello, Mom? Bro, oh my gosh. Okay, so I just came home and I fucking ran over a rabbit when I pulled into the driveway, bro. I ran over a fucking rabbit. Like, I don't know how I didn't see it. I just ran it over, bro. Just completely.
Senin bir daha o çukun. Senin kardeşine kalkarsa seni gebertirim. Duydun? Öyle beni ısırman falan bana sökmez oğlum bak. Bak bırak beni tamam sök de bak. Amına koydun elimin yalnız. Terbiyesiz adam. Kendi kardeşine çakma utanmıyor musun?
Oh hiç de bu böyle bandıra bandıra bala yememe diyelim lan. Of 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 of. Bu ne la?
Özlem anne. Ah, merhaba abla. Hoş geldin.
Ablası hoş geldin.
Ne ablası be? Ne ablası?
Mikrofon dinliyor olsa ne söylemek isterdiniz?
Ya şöyle bir genel görüş var bizim ülkemizde. İmam hatipler kapatılsın diyorlar. Bence imam hatipler açılsın, çoğaltılsın.
Ne diyor bu? Başka söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Bir de İmamoğlu'nun maşapasını versinler.
Mazbata.
Bazlama.
Mazbata beyefendi.
Bazbata.
Mazbata.
Mazbata.
Evet.
İmamoğlu'nun bazlaması.
Başka bir diyeceğiniz var mıydı acaba?
İmam hatipleri çoğaltılsın, bazlamayı da versinler.
Bordo mavi bereliler destan yazar birer birer. Bordo mavi bereliler destan yazar birer birer. Özel harekat gelince fistan giyer kaçar.
Yavrum gideceğin yere bırakayım mı?
Olur. Sen ne yap? Sen yoldan geçen kızı arabaya mı atıyorsun?
Aşkım vallahi bilmiyordum sensin. Bir dakika bir dakika, sen böyle her arabaya çağırana biniyor musun?
Hayır tabii ki de.
Bin arabaya, mahkemeye gidiyoruz.
Rappelt im Karton, es rappelt im Karton, es rappelt im Karton.
Osman seni çizdim ha. Hoca geliyor. Lan çıkmıyor mu? Bu ne oğlum?
Hocam Osman'ı çizdim, şaka olsun.
Yani var ya sana kedi diyenin aklını sikeyim ya. Sen bende kafa yok ya amına bu telliyi böyle bırakmışsın. Telliyi yemiş yutmuş ya. Sonra ben baba hastayım, baba hastayım ya. Telli gelir mi içine bak yarısı yok amına koyayım. 10 milyon para verdik ya.
Siz bilirsiniz.
Bilirsiniz kardeşim.
Gel gidelim Yılmaz abi.
Ya nereye gidelim?
Soyunma odasına.
Eyvah eyvah. Soyunma odasına doğru gidiyoruz. Allah'tan bizim takımda siyahi oyuncu yok.
Hayır, oyuncu da yok ya. Şimdi
Hayır, benim açımdan o da bile riskli.
içeride olabilir mi acaba falan diye böyle.
<laughs> Bilmiyorum.
Çakmak lan. Yok ki. Aha. Böyle kıyılıyormuş. Ananı.
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായം വകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി.
Evet, şu 50 lirayla da Ahmet'in borcunu ödersem tamamdır. Ne? Salak mısın Virat? Ne ödemesi oğlum? Hem onun parası var. Şimdi ödeme, boş ver. Zaten hatırlamıyor. Bak ye gitsin. Tatlı gibi. Yine geldin değil mi? Bak bu sefer seni kovalamayacağım. Ne yapacağım biliyor musun? Plan şu. Gideceğim Ahmet'e 50 TL borcunu ödeyeceğim. Sonradan güvenini kazanacağım. Ondan sonra gidip ondan 1000 TL borç isteyeceğim. O borcu tekrar ona vermeyeceğim. Ağzım açık kaldı vallahi. Abi ya ne sandın oğlum, sen salak saf bir şeytan çıktın lan. Git bir model üstün gelsin. Oğlum bir model üstüne de gerek yok lan. Zaten bize dünyada kalmadı. Bırakın biz işimizi yapalım ya. Gidiyorum ben. İşsiz kaldık sizin yüzünüzden. <laughs> Böyle insan mı olur ya?
Canım içeri girmeden üst kata yeni komşular gelmiş. Şu tabağı onlara bırakabilir misin?
Bize ne kızım ya?
Ya hadi hadi götür lütfen.
Bıraktım.
Canım nasıl insanlar?
Aşkım sana yemin ediyorum benim bu zamana kadar gördüğüm en cana yakın komşular. Beni zorla evlerine davet ettiler. Yarın da bir şey gönderecek misin?
Öyle mi? Ne göndereceğim yarın be? Geç içeri sen.
Tüküreceğim mi? Tükür. Ama çok da hık yapma. Tükür sadece. Yok tükürük yok ağzı. Var mı ağzı?
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Tamam aşkım.
Tamam tamam kardeşim, kendini yorma fazla. Kendini yorma.
Tamam.
Kendini yorma, sakin ol, sakin ol.
Allahu Ekber.
Tamam bitti.
Kendini yorma, sakin ol tamam. Bağır.